Çiğdem hoş geldin. Yayla Hanım hoş geldiniz. Çiğdem annesiyle birlikte burada.
Hoş bulduk.
Çiğdem sen Kayseri'ye gittin bir hafta önce. Bir hafta mı oldu?
2.
2 hafta önce çocuklarını göremedin. Hüseyin'le de karşılaşmadınız.
Ya gördüm ama karşısına çıkmadım.
Konuşmadınız karşılıklı.
Evet.
Yani 8 ay sonra ilk kez burada karşı karşıya geleceksiniz.
Evet.
Çünkü Hüseyin de aslında karısı ailesinin yanına gittiğinde İzmir'e geri dönecek diye hazırlıklar o şekilde yapılmış. Ailemin yanına gidip döneceğim. Ama telefonda öğreniyor ki ben artık sana dönmeyeceğim diyor karısı. Telefonda öğrenmiş bunu. O da onca ay sonra ilk kez karşı karşıya bir çocukları alırken herhalde gördün. Karşılıklı geldiniz.
Evet.
Ondan sonra görüşmediler.
Görüşmedim.
Peki Hüseyin'i alalım. Çünkü geldi stüdyoya ve bütün bu iddialara cevap verecek. Karı koca yüzleşecek. Hüseyin hoş geldin kardeşim. Gel böyle ortaya otur.
Hoş bulduk abla.
Yüzleşecekler ve çocuklar konusuna da geleceğiz tabii ki. Evet Hüseyin nasılsın?
Teşekkürler ablam, siz?
Sağ ol, iyiyiz biz de kardeşim. Önce çocukları sorayım, iyiler mi?
Vallahi çocuklar on numara hocam.
Ha, biraz yüksek konuş çünkü duyulmuyor sesin.
Çok güzel yani. Biraz yorgunluk var ya hocam, otobüsten dolayı uykusuzluk falan var.
Doğru, haklısın, haklısın.
Ondan dolayı yani.
Evet, Nazlı 4 <coughs> yaşında, Baran Efe 3 yaşında.
Evet.
8 aydır annelerini görmüyorlar. Kim bakıyor çocuklara?
Ben bakıyorum annemle.
Sen
Sen bakıyorsun.
Evet.
bakmıyorsun ki annem bakıyor. Sen geziyorsun annenin yanında çocuklar.
Abla,
Ben her şeyin farkındayım. Ben her şeyin farkındayım. Sen bakmıyorsun, sen geziyorsun. Sen geziyorsun, sen geziyorsun, ev ev geziyorsun.
muhatabım olmazsa sevinirim.
Muhatap olmaya geldin sen buraya. Niye muhatap olmuyorsun?
Ben seninle muhatap değilim ki.
Muhatap olmaya geldim. Benim sende çocuklarım var.
Ben senin kadar gezemem.
Benim sende çocuklarım var. Farkındasın değil mi bunun?
Yeni mi aklına düştü?
Senin çocukların değil ama onun da çocukları biliyorsun.
Çocuklarım var.
Yeni mi aklına düştü?
Yeni mi aklıma düştü?
Aynen.
Ben seni sürekli arıyorum.
Ne arıyorsun?
Sürekli arıyorum.
Arama canım, yeni mi? Bak ben sana ne dedim? Çocukların davasına düş. Çocukların için mücadele et. Mücadele et diyen annem değil miydi sana?
Ediyorum zaten. Ediyorum zaten. Annen miydi?
Şimdi mi? Evet.
Annen miydi?
Ya abla ben kısa ve öz.
Annen aldı kaçırdı.
Bir dakika bir dinle bir.
Çiğdem, şimdi buraya o da konuşmaya geldi ya. Dün sen bir sürü iddiada bulundun ya. Tabii ki konuşacaksınız tek tek karşılıklı ama <clears throat> Hüseyin bir anlatsın derdini. Bu iddialara bir cevap versin.
Anlatsın.
Evet Hüseyin.
Neyse.
Abla kısa ve öz, ben her şeyimle geldim. Delilli geldim. Benim ispatlarımın hepsi var. Gerçek yüzler zaten çıkacak piyasaya, doğru mu?
Tabii.
Benim mesleğimi ben izledim. Benim mesleğimi bilmiyormuş ya. 6 senelik evliyim ben. Neyle geçiniyoruz abla biz?
Ben çalışmıyor dedim sana.
YouTube'da efendim?
Hı.
Çalışmıyor dedim.
Ya neyse ben duyduklarıma şey yapıyorum, yorum yapıyorum ben.
Eğitimini sordum, onu
Onu bilmiyor.
Evet, bilmiyorum.
bilmiyorum dedin.
Kendinin eğitimini bana sor.
Soruyorum.
İlk öğretim.
Söyleyin kendisine. Bilmiyor mu benim yani eğitim durumumu?
Bilmiyorum.
Sen?
Abla ortaokul.
Orta.
Lise 1 terk evet.
Hı.
Ortaokul abla benim.
6 sene bilmemiş ama bunu hiç sormamış sana.
Neyi sormayacak abla ya? Yani herkes bak doğru da kendini savunur, yalan da kendini savunur. Ben kendimi savunmama gerek yok zaten abla. Benim bir savunacak bir yanım varsa ben izleyen İzmir'dekiler de Allah için hepsi katılsın ya. Hepsi katılsın.
Hüseyin sen 15 yaşındaki kızı o zaman niye kaçırdın? Daha 15 yaşındaymış.
Abla ben sana şöyle kısa ve özgeç, yani kısa ve net şey yapacağım, konuşacağım. Ben oraya gittim ablamı almaya, İzmir'e. Ondan sonra zaten babasını, annesini önceden tanıyorduk biz. Çünkü babası Ramazan davul, hani herkes mesleğini saklıyor ya. Ben davul zurna işi yapıyorum. Ben kır düğünü çalıyorum, 3 günlük düğünlere gidiyorum ben.
Davulculuk yapıyorsun.
Evet davul zurna, ben müzisyenim. Davul zurna işi yapıyorum.
Şeyde de varmış YouTube'da da gösterelim.
YouTube'da var abla, göster abla.
Gösterelim mi? Ha?
Göster göster.
Davul çalıyormuş düğünlerde vesairede.
Aynen abla.
Evet.
Babası Ramazan davulu çalıyordu abla. Bak videolarda bak oradan zaten izleniyor abla.
Hı. Sen burada düğünde davul çalıyorsun.
Evet abla bak. Beyazlı benim zaten.
Böyle ekstra işlere gidiyorsun.
Bu benim mesleğim bu abla.
Bu. Tabii bir mesleği yani şimdi bir müzik varsa bu müziğin içinde de bir sürü <clears throat> enstrüman var. Tabii. O enstrümanları da çalanlar var. Davul da bir enstrüman mı? Evet. Ve bizim de geleneksel çalgımız mı? Evet. Bu çocuğun da işi davulculuk. Evet. Ya bunda utanılacak bir şey yok.
Hani saklıyorlar ya abla.
Bu ha.
<clears throat> Şimdi ben onu diyorum.
Kimse saklamıyor.
Kimse saklamıyor ki.
Benim kocam da davulculuk ki. Ben çöpe de gittiğimi, ben çöpe giderek de senin çocuklarına
Kimse saklamıyor. Bu 7/24 gitmiyor ki işe. Bu bir iş.
Dur.
bakıyordum.
Sen mi?
Ben bakıyordum senin çocuklarına.
Sesini yükseltmeden konuş da.
Niye yalan
Niye yükseltmiyorsun?
Bir dakika ben sana şunu söyleyeceğim.
söylüyorsun ki sen? Biz senin burada mesleğini saklayan yok.
Ben kaç senedir evliyim senin kızınla?
Benim kocam da davulcu. Biz saklamıyor.
Tamam, senin kızınla kaç senedir evliyim ben?
6 sene oldu.
6 senedir değil mi?
6 senedir sen ne sevgisi saygısı gösterdin?
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir dinle önce beni, ben seni dinleyeceğim.
Hayır sen de...
Sakin ol. Ben, o zaman sen anlat ben dinleyeyim.
Ama sen inkar ediyordun da biz burada inkar etmedik.
Ben anlatayım sen dinle. Sen bu şekil konuşursan biz hiçbir şey, buradakiler de hiçbir şey anlayamaz yani.
Tamam inkar etmedik dedin.
Ne anlayamaz?
Tek tek konuşalım.
Konuştuğumuzu anlayamazlar.
Sus konuşsun boş.
Doğru söylüyor tek tek. Evet Hüseyin.
Kaç senedir evliyim ben kızınla?
6.
6 senedir.
Evet.
6 senedir bir bardak benim çayımı içmeye geldin mi sen?
Sen insan olmadın ki. Bir kere geldim, 40 milyon kızıma para verdin.
Aa, 40 milyon verdi ya.
Yemek yaptı. Evet.
40 TL mi?
O 40 milyonu aynı
40 milyon para verdi. Bir şeyler
40 lira.
anda geldin geri aldın sen.
aldı. 40 lira verdi. Onu da gelince geri aldı.
Tek tek konuşmanız lazım ama. Tek tek
Para ver
Çiğdem dur,
konuşmanız lazım.
bakmış gibi mi oluyor?
buna ben bir cevap vermek istiyorum.
Ver hadi.
Misafirle evet gittim. İşe gitti bu. 40 milyon annene yemeklik yaptı. Kızıma para verdi. Akşam oldu geldi. O 40 milyonu geri istedi. Eğer onu ben
İstedim mi?
40 lira.
yemiş olsaydım bir yemek yapmış da olabilirdi. Sen onu niye...
Ben nereye gittim?
Sen 6 senedir dur.
Ben nereye gittim?
6 senedir evliliğim var.
O gün senin geldiğinde ben nereye gittim?
6 senedir evime geldin. Sizi ben her sene evime geliyorum. Kızımı bırakıyorum, çocuklarımla ilgileniyorum. <coughs> Kıyafetleri, bezleri, Dolapta 2 tane zeytin var diyordun.
Kıyafetler.
Telefon ediyordun. Çiğdem mi yiyecek ben mi?
Sana yiyecekler nereden geliyor?
Kahvaltılık salıyordum sana ben. Kahvaltılık salıyordum.
Sana yiyecekler nereden geliyor?
Nerede? Ben hurda topluyorum, bana yardım geliyor.
Nereden geliyor? Hayır. Yardım işte bak ha.
Yardım geliyor.
Güzel bir şey.
Yardım.
Senle ben bir miyim?
Sen diyorsun ya bana. Hani oradan ben şeyden izledim ben. Abla videoda falan izledim dün canlı yayında. Hani kendisi diyor ya çocuklara iyi hayat sunamaz.
Sunamazsın.
Ben sadece şunu bundan duymak istiyorum. Kendi çocuklarına ne sunmuş ki bana sunacak?
Ben mi? Ben mi? Ben çocuklarıma destek olmasaydım, ben 7 aydır ben çöpe giden insanım.
Evet. He. Senin oğlun kimde?
Ben evimi geçindiren ben insanım.
Senin oğlun kimde?
Benim oğlum mu?
Evet.
Benim oğlum abim de. Ne olmuş?
Evlatlık verdin.
Evet.
İki çocuğunu da attın, başka kocaya gittin.
Onu sen mi diyorsun? Bir saniye.
Ben diyorum. Kanıtlarım.
Kim başka koca?
Dur.
Sen ne saç? Bir dakika.
Kanıtlarım.
Bak
Ben
Yayla Hanım,
hele
abi sakinim.
Hüseyin,
Hayır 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 abi.
sen abla ben bir konuşabilir
Abla.
bir saniye konuşacaksın ama ben...
miyim Allah için? Sen kaynını seviyor.
Bir saniye Yayla Hanım, rica ediyorum Hüseyin.
Efendim abi.
Sen buraya kayınvalidenle mi yüzleşmeye geldin?
Hani diyor ben şimdi
Çocuklar yüzünden siz iki, daha hala nikahlı karı kocasınız.
Çıldırmış.
O çocuklarını arıyor. Sen çocuklar sende bu mu? Senin derdin kayınvalidenle mi?
Bilmiyorum. Her zaman böyle yapıyor bu.
Yayla Hanım, senin derdin de damatla mı?
Hayır, ben çocukları ne kadar sevdiğimi o iyi biliyor.
Heh, o zaman bırakın kim kime kaçmış, oğlunu kime vermiş, konumuz o değil Hüseyin.
Aynen.
yani abla bir şey söyleyebilir miyim?
Şimdi bir dakika Hüseyin.
Tabii. Tabii abla.
Çiğdem ağır şiddet gördüğünü, aldatıldığını, misafirliğe gittiğiniz evde dahi bunu gözüyle gördüğünü iddia ediyor.
Ispatlasın abla. Bağlansınlar ya, öyle bir şey varsa bağlansınlar abla.
Ya kim bağlanır abi böyle bir şeyle ilgili kardeşim?
Gerçekler bak.
Kim bağlanır böyle bir şeyle?
Hayır abi olur. Peki orada görmüş şimdi.
Ya bu tarz olayların şöyle fotoğraflı motoğraflı delili olmaz da onun için.
Yo, anlamadın şimdi demek istediğim.
Hüseyin, senin karın niye gitti Mayıs ayında evden o zaman?
Abla ben kendim götürdüm. Annemle gönderdim.
Nasıl, ne diye gitti evden?
Bak ben şimdi bak onun açısını da konuşacağım, benim açımı da konuşacağım. Ben annem hazırlandı.
Allah için konuş ama doğruları konuş.
Tamam.
Ben niye gittiğimi doğruları konuş.
Tamam vallahi billahi. Tamam.
Beni zorla gönderdi. Annesiyle zorla gönderdi.
Tamam aynı bak.
Ben dedim ki bak sen gitmeyeyim. Orada araba gelene kadar otobüs gitmedim ben. İkna olmadım. Çünkü gidiyoruz tartışıyoruz. Bak yuvamız yıkılır gitmeyelim dedim. Allah için sen de doğruları konuş.
Şimdi abla bak.
Doğruları konuş, evet.
Ben abla ben de yalan yok abla. Bak ben bak aynısını ben de anlatacağım bak. Aynısını anlatacağım. Annem şey yaptı hazırlandı çünkü ben abla benimki bizim işlerimiz sezonluk abla. <coughs> 4 ay 5 ay. Ondan sonra zaten biliyor ben kışın İzmir'e gidiyorum. Ben Ramazan'da davulu çalmaya gidiyorum. Hatta ben evlenmeden önce de Kayınbabamın yanında işçi olarak aldı beni kayınbabam yanına. Mahallede. Bana tuttu. Doğru mu yalan mı?
Doğru doğru.
Yetiştirdi seni, yetiştirdi yani.
Evlenmeden önce. Yok abla, sadece bir aylık yani bana yardım et, ben sana işte günlük 50 lira 40 lira vereceğim bu şekil.
Hı.
Ben dedim tamam. Ondan sonra oradan zaten biz tanıştık ettik abla. Şimdi ondan sonra tekrar annem geldi dedi böyle böyle İzmir'e. Dedim hep beraber gidecek zaten. Dedim Çiğdem gidelim, git dedim sen dedim. Ben dedim burada işimi halledeyim. Ondan sonra ben de geleceğim.
Hı.
Dedi ki ne gitmeyelim. Bak ben orayı saklamıyorum. Ben çünkü bende yalan yok abla. Dedi ki ne gitmeyelim. Orada dedi bak dedi tartışıyoruz. Annemle babamla olsun ben tartışıyorum sana yansıyor. Dedi. Doğru mu?
Sen tartışıyorsun dedim.
Hayır hayır. Bak senin
Anlaşamıyorsunuz dedim. Bak ben ailemle
Tamam, anlaşamıyorsunuz,
dediklerin ikisini diyorum.
tartışmam.
tartışıyorsunuz, gitmeyelim.
Aynen bunu bak dedi.
Güzel bir teklif.
Bak bunu söyledi abla. Ben yalan söyleyemem şimdi.
Evet.
Ondan sonra durdum. Anneme dedim gitmek istemiyor dedim. Oğlum dedi o zaman dedi ben gidiyorum dedi. Yola çıktı. Ondan sonra bunun fikri birden değişti. Ben de gidiyorum dedi. Sonradan bak teyzem de bizim evimizdeydi. Bak Ankara'da evli teyzem var benim. O da bizim evdeydi. Ondan sonra durdu Çiğdem dedim ne oldu dedim. Ben de gideyim dedi tek gitmesin. İyi, tamam o zaman dedim. Bindirdim gönderdim. Burası bu şekil.
Çocuklarla beraber gitti ama sen dönecek zannediyorsun.
Tabii çocuklarla beraber.
Ya da sen İzmir'e gideceksin zannediyorsun.
Aynen öyle abla. Ben İzmir'e gittim zaten abla.
Evet.
Ondan sonra tekrar ben İzmir'e gittim. Hediyeyle gittim. Şu anki kullandığı telefon. Ben tuşlu telefon kullanıyordum.
Hı? Benim param ya.
Nerede çalıştın?
O telefon benim. Evet. 1 milyar.
Hı.
O 1 milyarla 1 milyarı verdim kendisine, harcamadım. Çocuklarıma bir şey almadım, ona verdim. Yardım geldi bana 250 milyon bir yerden yardım geldi. Onu da verdim.
250 lira.
Evet 250 lira. Onu da verdim. Sen benim paramla aldın.
250 lira dediğin yardım nereden geldi?
Erzak getiren kadından.
O kadar detaya inmenize
İzmir'den gelmedi mi?
Evet.
gerek yok.
Yo yo şimdi detaylara giriyordu abla.
Sen İzmir'e gittin. Dinle.
Ya benim param deme de.
Dinle. Sen İzmir'e gittin. Hediyeli ya da hediyesiz hiç o kadar detaya gerek yok. Sen daha Çiğdem'in niyetini bilmiyorsun yani.
Abla ben nereden bilebilirim ya?
Ben geri dön. Nasıl söyledi sana? Ne zaman? Telefonda mı? Yüz yüze mi? Ben bir daha o eve dönmeyeceğim. Sana dönmeyeceğim.
Abla gittim ben İzmir'e gittim. Ondan sonra direkt zaten evlerine gittim kaynananın kayınbabanın. Ondan sonra biz 2 hafta falan kaldık. Fazlası var eksiği yok. Ondan sonra tekrar benim Antep'te işim çıktı. Çünkü ek iş yapmak zorundayım ben. Ki çoluğum çocuğum var. Mecburen. Hani o çocukları piyasaya getiriyorsan mecbur çalışmak zorundasın.
Ha, kanını sat.
Ondan sonra tekrar Antep'e gittim.
Niye yedirmiyorsun o zaman?
Benim kıyafetlerimi falan hepsini hazırlayan kendisi.
Valizimi hazırlayan kendisi.
Ne? Ben miyim?
Tabii, aynen.
Senin Allah cezanı versin. Başka hiçbir şey demiyorum. Ben sana ne zaman ya çocuk ateşler içinde yanıyor. Sen niye böyle yapıyorsun?
Hayır, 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 hayır.
Doğruları söyle, doğruları.
Ben doğruları konuşuyorum.
Doğruları söyle.
Buna ben de cevap vermek istiyorum. Çocuk bana ne be
Söyle Yayla Hanım.
Doğruları söyle.
çok ateşlendi. Benim adam dedi ki bak yüzünde Allah uçuk olsun.
Tamam.
Hüseyin gitme. Gitme çocuğunu en azından bir taksi çağır, doktora götür ya da bu çocuklarını al hep beraber git dedim. Bu karını buradan bırakma dedim. Giyiniyor bu iyi oldu mu biz öyle dedikçe kıyafetin birini çıkar diyor. Bak oğlum gitme çocuklarını da götür hasta dedim. Bizi hiç dinlemedi gitti. Ondan sonra bunların arası açıldı. Birbirlerine ne konuştuklarını hiç bilmiyorum. Ondan sonra ayrılık başladı.
Çiğdem, Yayla Hanım, Abdullah kim?
Abdullah kim ya ben bilmiyorum ki.
Apo, hurdacınız sen bana... Abla ben sadece şunu söyleyeyim.
Kim? Abdullah kim Çiğdem?
Hurda verdiğimiz kişi. Bu annem çöpe gidiyor, topluyor, ona
Hurda verdiğimiz kişi abla.
Ben hurda veriyorum bunlara.
hurda veriyor. Yani kağıt, plastik.
Sen söyle.
Şunu söyleyebilir miyim? Annemle, annemin telefonuyla benim yani babasının telefonunun dökümana verilmesini istiyorum. Çıkıyorsa eğer. Sadece o konuşmalar çıksın. Buradan ondan sonra bu şekil koyup gideceğim ben. Sadece onlar çıksın.
Hüseyin sana ben bir şey söylemek istiyorum.
Neyi kastettin ki ben neyi kastettim ima
Ne yani?
He.
Bak abla, kendi çocuklar şey abla, hurda verdikleri kişi.
Abdullah kim?
Kapı komşu.
Ne alakası var? Çünkü Abdullah diye birisi gündeme getirildi.
Evet.
Sanki seni onun için terk etmiş gibi.
Tamam işte abla.
Yani.
Öyle abla. Öyle.
Öyle değil ya, yalan söyleme, doğruları söyle ya.
Yalan ya abla, İzmir'in hepsi canlı şahit. Ben delil gösteririm diyorum ya.
Doğruları söyle.
Ben gösteririm, delil gösteririm.
Göster o zaman.
Göstereyim mi? Göstereyim ben.
Verirsin içeriye.
Delil gösteririm ben.
Ya
Her türlü
Göster.
Göster, göster.
gösteririm.
Göster.
Bana ondan sonra göster. Ya sen zaten hiç konuşma, muhatap olma da benimle.
Ben mi konuşmuyorum? Muhatap olmayan mı?
Ondan sonra ben abla şöyle bir şey var.
Dur.
Annem aradım. Dedi ki ne? Benim dedi bak dedi kızım dedi ne yaptığı belirsiz.
Ben mi?
Hatta sen ne dedin? Ondan sonra benim dedi kızım dedi. Şu an dedi arabayla geldi dedi. Kayınbabayın oğlum gırtlağını sıkacaklar dedi. Ben dedi baygınlık geçirdim onun için bıraktılar dedi. Yemin ediyorum bak.
Bizim öyle bir sorunumuz yok şükür Allah'a.
Ondan sonra durdum tekrar. Yine şey yapmadım ben. Sesimi çıkarmadım dedim. Yine dedim namusumun peşine düşeyim. Bak o önde ben arkada.
Düştün mü?
O önde ben. Ben evlendim evlenen aileyim abla.
Hayır düşmedin.
Aynı bir ilk evlendiğimiz seneden beri.
Hayır düşmedin, düşmedin. Düşmedin, sen benim peşime düşmedin.
Yayla Hanım, sen damadına şunu söyledin mi? Bu kızı ben kızımla baş edemiyorum, karını al. Bir arabadan iniyor, bir arabaya biniyor.
Söyledi abla. Delil de gösteririm abla söyledi.
Eve böyle bir şey söyledin mi?
Delil de gösteririm.
Ben şunu söyle, bir saat aradım.
Ne söyledin? Söyle.
Delil de gösteririm ben.
Benim kızım aradım ben bunu. Hüseyin dedim, namusu niye peşine düşmüyorsun dedim. Uzaktan uzağa dedim, kendisi burada.
Yalan.
Uzaktan uzağa.
Niye öyle bir şey söyleme gereği duydun?
Çünkü neden öyle bir, ben hiçbir şey yapmıyordu ama çocukları bunun babasını ağlıyorlardı.
Ne yapıyordu Çiğdem?
Babalarını istiyorlardı.
Bu böyle söylenmez ki ama karının namusunun peşine düş demek. <clears throat> Senin karın burada uygunsuz şeyler yapıyor. Gel karını al demek. Şimdi bu Abdullah telefonda böyle bir iddianız var ya.
Hayır ben öyle demedim.
Senin.
Şey de var abla, şikayet de var. Annesi hatta bana dedi ki ne, ben dedi şu an dedi kızım dedi benim dedi depoyla kaçtı dedi.
Ben mi söyledim?
Ondan sonra dedi kayınbaba da dedi ki ne bana.
Bak yalan
Yalan söyleme.
Ondan sonra aradı bir dinle ya.
söyleme. Bak beni çileden
Ha?
Yalan
çıkartma.
Şu.
söyleme bunu.
Beni
Çok sahtekar.
Sen zaten
çileden çıkart. Ben niye belli etmeyeyim ki?
Peki
bayanın belli değil.
Hayırdır?
Dur şun
Abdullah'a soralım. Abdullah.
Alo.
Merhaba Abdullah.
Merhaba, iyi günler ablam.
Abdullah, senin Çiğdem'le, evli bir kadınla görüştüğünü iddia edenler var ve bu evliliğin yıkılmasının sebebinin sen olduğunu söyleyenler var.
Evet.
İzmir canlı şahit.
Sen Çiğdem'i nereden tanıyorsun?
Efendim ben Çiğdem'i nereden tanıyorum? Senin işte söylediğin gibi Çiğdem, ben evlerinin yanında depom var, burada depom.
Hı.
Hani tek orada değil yani bizim kendi yerimde 3 tane depom var benim ayrı ayrı.
Hı.
Ama ben o depoya bakıyorum.
Hı.
Çiğdem'in evindeki depoya bakıyorum. Ben Çiğdem'i oradan tanıyorum. Hüseyin bunu uzaya salıyordu kocası.
Peki, tamam, peki ama sizin Çiğdem'le bir normal arkadaşlığın dışında bir görüşmeniz, duygusal bir ilişkiniz oldu mu?
Yani Hayır, hayır. Sadece Hüseyin bunu uzaya salıyordu. Hurdayı toparlatıyordu gece. Gündüz de çekiyorlardı beraber. Hüseyin Çiğdem'e veriyordu hurdayı. Diyordu götür diyordu bunu ablaya ver diyordu. Fazla fazla para almıyordu.
Arkadaşlar anlamıyorum ne
Bilmiyorum ne.
Ben söyleyebilir miyim?
dediğini.
Bu şüphelendiği kişi var ya, bu şüphelendiği kişiye benim bu eşim diyordu ki hurdayı topla, pet plastik topluyordum ya, topla, götür
Anlamıyorum. Sen
Aynen.
ona da tarttır, fazlasıyla da para al diyordu bana. Bu ne demek? Kendi onu da açıklasın.
Aynen, aynen öyle.
Fazlasıyla para mı?
Açıklasın. Evet öyle söylüyordun sen.
Aynen öyle.
Sen
Abla ben
de kızıyorduk salma diye.
fazladan para al. Sen öyle söylüyordun. Sen benle gelmiyor ki gece yarısı.
hepsini ispatlayacağım. Sıkıntı yok. Ben ispatlayacağım. Ondan sonra bir dakika abla, madem alakası yok da ben İzmir Buca'ya davetli gittim düğüne. Teyzesiyle, büyük annesiyle de karşılaştım bu şahısların. Ondan sonra bana dedi ki ne şey, bak teyzesi Allah var, bana dedi ki ne, oğlum ne olursa olsun dedi, sen benim dedi yeğenimsin dedi. Bak dedi ben senin teyzenim dedi. Sen benim teyzemsin, benim seninle alıp veremediğim yok. Zaten dedim ben dosyayı kapatmışım. Dedi oğlum bizim evimize de gel, bak Allah var davet etti. Dedim Allah razı olsun teyze. Dedim gelirim müsait bir zamanda. Büyük annesi geldi bana dedi ki ne, abla bunlar burada bu şekil konuşur, diğer tarafta konuşmadım der.
Senin gibi.
O şekil.
Aynen senin gibi.
Benim yalanım yok, ben ispatlı. Senin kayıtların var,
Aynen senin gibi. Kayıtlarımı getir.
Olsun.
ispatlı.
Getir.
Olsun.
Ondan sonra
Hı.
Buradayım ben.
abla ondan sonra tekrar şey yaptım ben. Şey dedi ki ne büyük annesi, Hüseyin dedi, ben dedi Çiğdem'le senin aranda dedi, şeyle de konuşacağım dedi. Yani herkes dedi bir hata yapabilir. Ben dedim o konuyu açmadım büyük ana dedim. Açma o konuyu, başka konudan dedim konuşuyorsak konuşalım ama dedim o hatada kes yani o şey dedim
Biz hata yapmadık.
Yani Abdullah sen Çiğdem'le herhangi bir...
konuşmayalım. Şimdi
Sesiniz kışıltılı geliyor.
Duyuyor musun şu anda beni?
Alo.
Alalım bir Abdullah'ın sesini, galiba bir problem var. Abdullah kesinlikle böyle bir duygusal ilişki olduğunu yalanlıyor.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Şimdi burada söyledi ama öncesinde arkadaşlarıma da söylemiş zaten, kulağıma da söylediler. Ama bunun yanı sıra bir tane gizli tanığımız var, röportaj yaptığımız. Bakalım o ne diyor Çiğdem'le ve Abdullah'la alakalı.
Bizim şikayetimiz var. Oğlumun nikah altında başkasıyla kaçtı. Madde bağımlısı biriyle kaçtı. Ondan dolayı çocukları uzak tutmak istiyor.
Çıkarttı.
Çiğdem Çalar, kocası Hüseyin'i iki çocuğunu kaçırmakla suçladı. Yayınlarımız sırasında ise kayınvalidesi Fadime Hanım, gelininin başkasına kaçtığını iddia etti. Fadime Hanım'ın iddialarını destekleyen gizli tanık ekibimize konuştu.
Siz Çiğdem'i, Çiğdem'in eşini, Çiğdem'in ailesini nereden tanıyorsunuz?
İzmir'den tanıyorum. İzmir'de bu Abdullah'ın abisinin oralara gidip geliyordum ben. Şunu söylemek istiyorum. Eşinden ayrıldığını biliyorum. İki tane çocuğu olduğunu biliyorum. O zaman gördüm. Annesinin babasının yanında olduğunu da gördüm ben Çiğdem'in.
Çiğdem'in ailesi Çiğdem Abdullah'la görüşüyorlar mıydı?
Çiğdem'in babası Abdullah'ın abisinin oraya hurda getirip bırakıyorlardı.
Çiğdem'le Abdullah 3-4 ay birlikte yaşadı.
Abdullah'la Çiğdem'in olayı ne? Kaçtılar mı gerçekten?
Abdullah'ın abilerinden duyuşuma göre kaçtıklarını söylediler.
Ne kadar peki bir arada kaldılar?
Abilerinin anlattıklarına göre 3-4 ay durduğunu biliyorum. Ondan sonra Çiğdem'in annesinin evine döndüğünü duydum.
Abdullah'la Çiğdem bu süreçte nerede kaldılar?
Bir ayrı kaldı. Abdullah da abisinin yanında çalışıyordu. Abisinin yanından ayrıldı. Abisinden bir miktar da fazla para almış. Alınca Çiğdem'den de ayrılınca orada dükkan açmış.
Bunu tuttum işte, parasıyla sen bunu tuttun.
Ya ne biçim konuşuyorsun?
Parasıyla.
Bu bize konuşan tanık, bizi töhmet <coughs> altında bırakıyorsun. Hüseyin'le hiçbir alakası yok bunun. Yani bu kişi bize başvurdu, biz gittik ve bize konuştu.
Tamam bunlar söyledi işte gitmesi gerektiğini.
Ya bunu yapma, gözünü seveyim ya, yapma ya. Şimdi 3-4 ay bir gitmiş evden Yayla Hanım senin yanından, Abdullah'la yaşamışlar.
Doğru.
Gizli tanık böyle söylüyor.
Ya
Yalan.
Tekrar geri döndü diyor.
hayır, yalan.
Söyle.
Şimdi nasıl oldu? Ben sürekli bu ağlıyor. Sürekli evde yemek aş yemiyor. Ben işime gücüme gidemiyorum. Babası gidemiyor. Ben buna dedim ki ne kızım dedim, ya ben götüreyim seni, çocuklarına dayanamıyorum. Ya ben götüreyim ya seni oradan birini çağırayım, ya Hüseyin'i ya kaynananı. Gideceksen evine dedim, git dedim. Biz bunun bir gün akşama kadar üzerine geldik. Bu dedi ki ne bana şiddet uyguluyor, beni dövüyor, bakmıyor. Niye gideyim dedi. Ben dedi çocuklarımdan dedi, niye çocuklarım gözünün önünde beni dövüyor diye böyle konuştu. Bu küs gitti.
Dayısının evine gitti. Arada biraz durdu.
Dayım bağlanmaz ki.
Dayısı yine beraber, dayısı bunu aldı geldi. Dayısı dedi ki ne?
Kaç ay kaldı dayısının yanında?
Kalmadı.
Kalmadım ki.
Dayısının evine gitti. Dayısı getirdi. Niye dedi siz dedi bunun üzerine böyle gidiyorsunuz dedi. Zaten çocukları gitmişti. Psikoloji ellemen karışma. Hala biz bunun üzerine gittik. Biz böyle mi olacak? Sürekli ağlıyorsun falan fiştan böyle oldu. Ondan sonra bu tekrardan çantasını falan aldı. Bu yine gitti. Biz bunun velayet almasına, şikayet etmesini, boşanmasına devamlı karşıydık. İzin vermiyorduk gitmesine. Bu da zaten bana izin ver, ben gidip her yerlere başvuracağım dedi. Keşke bağlansa bir kız arkadaşlar. Bunlar da biliyordu kız arkadaşıyla falan
Peki Abdullah
Arkadaşım biliyor.
konuştuğunu.
telefondaymış. Abdullah, gizli tanığımız seni de tanıyor, Çiğdem'i de tanıyor. Sizin bir ara 4 ay beraber kaldığınızı söylüyor. Sen hayır diyorsun. Abdullah.
Efendim?
Duydun mu? Gizli tanık sizin 4 ay beraber yaşadığınızı söylüyor.
Gizli tanık yalan söylüyor. O gizli tanık çıktığım zaman televizyon ekranlarına konuştum. Kesinlikle böyle ben iftirayı kabul etmiyorum. Hani benim de şahitlerim var ona göre. İstiyorsanız yani kamera kayıtları da var. Hepsini sunabilirim yani. Hiç sıkıntı yok.
Ne kaydı, ne şahidi, neyle ilgili şahitlerin var senin?
Diyorlar ya 3 ay benimle birlikte yaşamış bilmiyorum ne. Benim bir evli bayanla hiçbir şekilde işim olamaz zaten. Ki benim ailem kabul etmez. Biz doğulu insanız. Hani böyle bir şeyin olması imkansız yani.
Abdullah Bey, evli misiniz?
Bekar.
Efendim?
Evli misiniz?
Nişanlıyım.
Ne zaman nişanlandın Abdullah?
Yalan söylüyor.
Bir sene oluyor.
Bir sene mi?
Bir senedir nişanlıyım.
Ha. Bir sene nişanlıysa bir senedir. Doğruyu söylüyorsa Çiğdem gideli 8 ay oldu. Böyle bir şey olmaması lazım.
Abla yalan söylüyor.
Zaten olamaz. Ben zaten şu an bu duyulursa benim nişanım atılacak yani ki istemezler de zaten.
Bir şey söyleyebilir miyim? Abla peki böyle bir şey yok da ben İzmir'e düğüne gittim. İzmir'e gittim. Ondan sonra düğünden geri gelirken ben amcamgilin evinden çıkıyorum. Ondan sonra tekrar amcamın evine Apo diyen bu işte. Ben Abdullah bilmiyorum, Apo diye biliyordum ben bunu. Ondan sonra amcamın evini bıçakla kafası...
Tamam sen bana sağda solda telefonda küfür edersen ben sana de bu yüzü...
Bunu ekran alın, alın,
Küfür mü ettim ben şu
Sen
sesini alın
an?
elin adamına
ya. Çok.
Sen bana kaç kere küfür ettin telefonda?
alakası olmayan adama küfür ediyorsun.
Ben şu an küfür mü ettim?
Lütfen Abdullah, lütfen.
Abla ben bu tehditlerin hepsini çıkaracağım.
Oo.
Şimdi telefonumu ben buraya isteyeceğim. Bu şahsın da tehditleri var. Hakaret üzerinde dava da açacağım ben.
Aç aç.
Komple hepsini ispatlayacağım.
İstediğin aç.
Diyor ya dayım niye bağlanmıyor? Dayısı bağlanamaz. Çünkü hepsiyle ben konuşuyorum. Sen haklısın diyorlar. Hepsi diyor abla.
Allah Allah.
Ben bir şey sorabilir miyim
Allah Allah.
Senin akraba.
Serap Hanım?
Sor.
Amcası sünnet düğünü kuruyor. Bundan bir ay olmadı ya oldu 3-4 hafta kadar. Düğüne giyinip kuşanıp. 4 aydır Abdullah'ın yanında iddia ediyorum, karım diyorum onunla. Neden gelmedin? Neden namusun peşine? Senle ben hiç konuştum mu?
Niye düşeyim? Ben o kadar geniş bir insan değilim ki.
Konuştum mu ben seninle?
Benim nikahımın altında gidip de başka...
Aradım sordun mu?
Abla şimdi
Nerede dedin mi?
Sen karını
vallahi ya.
He?
seviyor musun?
Hayır abla, bu saatten sonra dönüşü yok abla ya. Ne demek ya, o zaman canı sıkıldığında ben gidiyorum, o zaman şey yapsın abla, öyle bir kanun mu var ya?
E sen de beni her canın sıkıldığında o zaman misafirliğe götür.
Abla namus o kadar şey mi ya, ucuz bir şey mi ya?
Beni aldat orada her canın sıkıldığında.
Sen kendi mayan ortaya çıkacak diye korkuyorsun, neyden nereye atlayacağın
Biz buraya gelmek
Benim mi mayam ortaya çıkacak?
belirsiz.
mayamızın çıktığını bilsek gelmek ki de.
Benim bir mayam yok ki ortaya çıksın.
Biz geldik, sen gelmedin.
Abla ben şunu söyleyebilir miyim? Lafım şey geldi.
Hüseyin sen gerçekten yapılı bir adamsın. Bu kızı nasıl dövdün ya? Ha?
Abla şöyle bir şey var.
Niye dövdün kardeşim sen ya?
Bak ben şunu söyleyeceğim abla.
Hem de kızının gözü önünde.
Abla bir şey 2 yaşındaki çocuğun aklı yeter mi? Neymiş de ayırıyormuş
Yeter.
Yeter yeter. Hem de nasıl yeter?
bilmem neymiş.
Yeter.
Şimdi şunu söyleyeyim abla.
Allah'ım yet.
Biz taş devrinde yaşamıyoruz abla. Dağda da yaşamıyoruz. Benim ev sahibinin numarasını verdim. Arayın. Ben balık çiftliğinde çalışıyordum sezonum. Hatta o zaman pandemiden dolayı. Pandemi vardı. İşlerim kapalıydı. Dedim abi böyle böyle dedim. Hüseyin dedi iş arıyorsun sen dedi. Aynen abi dedim. Balık çiftliğine girdim. Sabah gidiyordum ev sahibimden. Akşam geri geliyordum. Ya biz onların evine çıkıyorduk çay kahve içmeye ya onlar bizim evimize geliyordu. Biz 6-7 ay boyunca ev sahibiyle <clears throat> atlı üstü beraber oturduk. Çünkü iş dolayısıyla Pınarbaşı'na geldiler. Şimdi abla ben hani diyor ya kapıyı kilitledi.
Para vermedim, beleş oturdu.
Kapıyı kilitledi. Neyse onu boş ver.
He.
Ha, onu boş ver, doğru.
Davamız o değil. Kapıyı kilitledim abla. Bir bağırıp da böyle can kurtaran yok mu diye camı falan şey yaptığında açtığında.
Kapıyı niye kilitledin?
Anam.
Dur kapıyı kilitledi diyor yani ben onu diyorum.
Evet.
Yemin ediyorum var ya, o camdan o cama gidiyorum, beni tutuyor camlara gitmesin diye. Sürekli ben camlara da gitmeye çalıştım.
Abla ben bir anlatabilir miyim?
Öz kardeşi geldi bunun yanına giden sene Serap Hanım benim yanıma misafirliğe geldi.
Bağırmak da istedim.
Bunun öz kardeşi geldi dedi ki ne?
Tövbe tövbe.
Bu dedi ki sürekli arıyor kardeşimi ben evinize koymayın. Ben de evime gelmiş adama ne diyebilirim?
Ne yaptığını söyleyecek ki ondan.
Ondan sonra Hüseyin bu arada dedi ki kovala, bak Hüseyin kovala diyor dedim. Garip dedim. Bunun öz kardeşi. Kahvaltını yemeğini ye. Beni yanlış anlama kızımına dövüşür dedim. Git dedim. Buraya niye geldiğimi dedi veya da sana dedi yaptıklarını dedi söyleyeyim diye senin evinde beni durdu. Ne gibi dedim ben. Kendini de aradım sordum. Kızını saçından tutup sürümelerini dedi.
Dayısının evinde, kendi dayısının.
Ekmek vermemesi dedi. Kızına ben dedi memlekette kızına gelip bakıyorum dedi. Acıyorum dedi. Bundan onu kovalattırdı hemen beni. Ben git dedim. Bunları aradım Hüseyin benim kızımı niye dövüyorsun? Ne hatası var? Bunu aradım. Bu dedi ki çocuklarım var öyle bir şey yok dedi. Yalan söyledi kızım. Kendi de kardeşim yalan söylüyor dedi.
Ya kardeşin de mi yalan söylüyor Hüseyin?
Abla var söyle bir şey. Bağlansın. Abim bağlansın.
Bağlansın.
Ya bir de şöyle bir şey var.
Abla bir şunu ben bir şey söyleyebilir miyim
Korkuyor senden.
Ha, söyle.
abla? Ben sadece şimdi laf laf açıyor da şimdi kısa ve öz ben bir şey diyeceğim araya giriliyor. Abla ben sabah şimdi dövdüğümü farz et. O gün ben dövdüm, darp ettim. İlla ki moralık bir yeri vardır, doğru mu? Abla ben sabah işe gidiyorum, gece geliyorum. Niye karakol benim dibimde biliyor zaten 10 adımlık yer.
Niye karakola gidip de darp raporu almıyor abla?
Ben avlana kadar anneni yanıma bırakıyorsun.
Sabah ben işe gidiyorum. O gün dövdüm. Ben işi çarşıya gidiyorum. İş tutmaya davul zurna. Şimdi mecbur çarşıda tutuyoruz biz. Gelen davul zurna falan arıyorlar. Peki niye gidip de abla rapor almamış?
Bir tane darp raporun var mı? Bir tane.
Yok.
Yok. Buyur abla.
Bir virgül koyuyorum, bir virgül koyuyorum çünkü çok önemli bir kaybımız var.
Buyur abla.
O da yani hakikaten merak uyandıracak. Bir virgül koyuyorum.